Galatasaray'da Hakan Çalhanoğlu için nefesler tutuldu. İlkay geldikten sonra herkes şu soruyu soruyor. Acaba Hakan Çalhanoğlu da gelecek mi diye. Bu konuyu detaylandıracağım. Galatasaray'ın şu anda gizli tuttuğu iki transfer çalışması daha var. Onlarla ilgili de bilgi vereceğim. O yüzden videoyu baştan sona kadar izleyin sevgili Galatasaraylılar. Tabii ki videolara daha çok ilgi bekliyoruz. Abone olmanızı bekliyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz. Bunlar önemli. Diğer taraftan da tabii soru, görüş, önerileriniz, eleştirileriniz, her şeyin başımın üstünde yeri var. Şimdi başlayalım. Evet, Hakan Çalhanoğlu konusu biraz da Inter kulübüne, yani Inter Başkanı Moratta'ya bağlı. Çünkü kendisi Galatasaray'ın ilk teklifi karşısında <clears throat> biz de transfer dönemi kapandı. Hakan Çalhanoğlu size verirsek biz onun boşluğunu nasıl dolduracağız şeklinde. Fakat Hakan Çalhanoğlu da milli takıma katılmadan önce Moratta ile bir görüşme yapıyor. Ben Galatasaray'a gitmek istiyorum. Milan'dan size gelirken ben kafamızda menajerimin düşündüğü 5 milyon euroluk bir imza parası vardı. Ben bunu istemedim. Hatta Milan'dan aldığım ücretin daha düşük ücretine, daha düşük seviyelerde <coughs> size imza attım. O yüzden bana lütfen gerekli kolaylığı sağlayın. Galatasaray'dan da bonservis bedel olarak makul rakamlar isteyin. Şimdi Galatasaray tabii görüşmelerini sürdürüyor. Inter Başkanı en başta 35-40 milyon eurolardan bahsetmişti. Sonra Galatasaray'ın bu işi ciddiye binince, görüşmeler artık belirli mesafe kat edildikten sonra Galatasaray'ın kafasındaki rakam 15 milyon euro civarında bir rakama Hakan Çalhanoğlu transfer etmek. Çünkü Hakan Çalhanoğlu'na da verilecek bir 7-8 milyon, belki bonuslarla 10 milyon euroyu bulacak bir rakam var. Hakan Çalhanoğlu şunu söylüyor. Galatasaray ile yaptığı son görüşmede, hatta bugün Fotomaç gazetesinde de var. Inter Başkanı Moratta'dan izin istedikten sonra Galatasaray'a da şöyle sesleniyor. Yani bu işi Ocak ayına bırakmayın. Ben bir an önce İlkay hayaline kavuştu. Galatasaray formasını giyecek. Benim de en büyük hayalim Galatasaray formasını giymekti bir gün. O sene bu sene ve ben formayı giymek istiyorum şeklinde bir dileği oluyor ve diyor ki evet diyor, ben hani Inter kulübü beni Avrupa kadrosuna yazdı. Galatasaray'ın şu an için oynayacağı Şampiyonlar Ligi'nde 8 maçlık kadroda ben olamayacağım. Ama Ocak ayında ben bu kadroya girerim. Gerekirse Ocak ayına kadar Avrupa oynamam.
Ama Galatasaray'da forma giymek istiyorum bir an önce. Bu işi Ocak ayına bırakmadan çözün ve ben Galatasaray, hayalim olan Galatasaray'a kavuşayım, o formayı giyeyim diyor. Galatasaray'ın önünde iki seçenek var. Yani Hakan Çalhanoğlu'nu transfer ederse zaten o 8 maçlık Şampiyonlar Ligi'nde oynadıktan sonra 12 puan benim barajım, 12 puan alırsa 24'e kendini atacak. Sonra o Ocak ayına denk gelecek zaten ondan sonraki maçlar. Ocak ayındaki ara transfer döneminde de Hakan Çalhanoğlu'nu oynatabilecek. Ocak ayında da alabilir Hakan Çalhanoğlu'nu ama Hakan Çalhanoğlu bir an önce gelmek istiyor. Bu konuda Galatasaray'ın çalışmaları sürüyor. Ve işte 12 Eylül'de Türkiye'de de transfer dönemi kapanıyor. Bu konuda ciddi çalışmaları Galatasaray'ın devam ediyor. Hakan Çalhanoğlu'nu tıpkı İlkay Gündoğan'da olduğu gibi Okan Hoca Şampiyonlar Ligi tecrübesi nedeniyle istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olabilmek için. İkisi de lider oyuncu çünkü. Ama şimdi gelinen süreçte Galatasaray İlkay Gündoğan'ı aldıktan sonra nasıl bir orta saha olacak? Nasıl bir 11 şekillenecek? Oyun sistemi nasıl olacak? Onun üzerine biraz kafa yordum ben. İşte kimler kadronun dışında kalabilecek? Okan Buruk'un hayali biliyorsunuz üçlü savunma, 3-4-1-2 oyun planıyla sahaya çıkmak ve İlkay'ı 11'e yazdığında Mario Lemina hem de Leroy Sané ilk 11'e giremeyecek bu durumda. 3-4-1-2 pozisyonda taktiğiyle, dizilişiyle sahada oynarsa. Ayrıca beksiz oynayacağı için hem Eren Elmalı hem de Şallah'ı kulübeye gidecek. Öyle görünüyor. Kadro şu şekilde olacak. Uğurcan, Davinson Sanchez, Abdülkerim, Singo, Yunus, Torreira, Sara, Barış Alper, İlkay, Mario Icardi, Osimhen. Bir dizilişi daha var Okan Hoca'nın. O da 4-3-3. Bu sefer de Mario Icardi düşüyor. Yani şöyle oluyor. Hem Barış Alper hem Sané, Mario Lemina'ya yine yer kalmıyor. Singo sağ beke geçiyor. Şallahi yine kulübede kalıyor. Bu sefer 11 şu şekilde oluyor. Uğurcan, Singo, Abdülkerim, Eren Elmalı, Torreira, Sara, İlkay, Yunus Akgün, Osimhen, Leroy Sané gibi böyle bir 11 daha Galatasaray kurgulayabilir. Şimdi diğer taraftan da İlkay 8 numaraya geçmesi durumda Gabriel Sara'nın da 10 numaraya geçme gibi bir durum oluyor. Bu durumda Lemina yine kulübede oturuyor. İlkay 10 numarada oynayabilir. Böyle bir durumda Torreira da dinlendirilebilir zaman zaman. Hatta ihtiyaç olursa Alman milli takımında üçlüde orta sahanın solunda değerlendirilmişti İlkay Gündoğan zaman zaman. Burada da oynayabilir. Yani joker oyuncu, adeta bir İsviçre çakısı gibi diyebiliriz İlkay Gündoğan için.
Suudi Arabistan gazetelerinde şu yazılıyor. İşte Neom Kulübü teklifini çekti. Galatasaray'ın istediği 50 milyon eurolara çıkmayı planlamıyor. Yani Neom'dan Galatasaray cephesi de şunu değerlendiriyor artık. Çünkü Barış Alper Yılmaz'ı Avrupa kadrosuna yazdı Galatasaray. Neom'dan beklenen teklif gelmedi şu ana kadar Galatasaray'a, yani 50 milyon euroluk teklif gelmedi. Başkan Dursun Özbek, Barış Alper'in Yılmaz'ın menajeri Tuncay Maldan'la görüşme yapmadı. Çok da böyle hani biz bu oyuncuyu satacağız, 50 milyon euro gelsin gibi çok istekli davranmıyor Galatasaray. Çünkü satmayı düşünmüyor. Barış Alper Yılmaz'ın istediği bir zam var. O zam yapılacak mı hep birlikte göreceğiz. Son maçta, yani son iki maçta oynamak istememişti. Zaten Okan Hoca da kadroya almamıştı. Ya diğer taraftan tabii ki yine Galatasaray'da transfer çalışmaları da sürüyor. Şöyle yani 2003 doğumlu iki stoper var Galatasaray'ın gelecek planlamasında. Biliyorsunuz Türkiye Futbol Federasyonu'nun 2002 ve sonrası doğumlu oyuncu kapsamı, iki oyuncu kadrolarda bulundurma zorunluluğu var. Bu kapsamda yer alıyor bu oyuncular 2023 doğumlu olduğu için. Birisi Burnley'de oynayan Maxim Esteve. Diğeri de Lorient'ten Isaac Toure. Tabii bunun bir sakatlığı varmış Lorient'te oynayan Isaac Toure'nin. Onunla ilgili bilgi istemiş Galatasaray. Fransız stoper Esteve 2003 doğumlu. Singo gibi Fransa doğumlu olan fil dişili stoper. Ortak özellikleri ise uzun boyları, dev stoperler olması. Esteve 1.93 boyunda, Toure ise bir basketbolcu gibi pivot oynayabilecek boya sahip 2.06 boyunda. Yani bunlarla ilgili Galatasaray değerlendirme yapıyor. İkisi de sol ayaklı bu oyuncuların. Toure geçen yılı Udinese'de kiralık olarak geçirmişti. Eğer sakatlığı engel olmasaydı İtalyanlar Toure'nin satın alma hakkını kullanacaktı. O yüzden Galatasaray sakatlıkla ilgili bir rapor istemiş oyuncuyla ilgili. Bakalım bu 12'sine kadar bu geleceğe yatırım gözüyle bakılan stoperlerle ilgili Galatasaray oyuncuları kiralama ya da satın alma yoluna gider mi? Son gelen bilgi Galatasaray'dan bu sevgili Galatasaraylılar, ama Galatasaray'ın şu anda Hakan Çalhanoğlu ile ilgili ciddi bir mesai harcadığını söyleyelim. Çünkü oyuncu şu anda Galatasaray'a gelmek istiyor. Inter'in de düşüncesi Ocak ayındaki ara transfer döneminde Hakan'ı Galatasaray'a gönderip Yerine onun boşluğunu dolduracak iyi bir transfer yapmak. Şu anda Inter kulübü dediğim gibi İtalya'da transfer dönemi kapandığı için Hakan Çalhanoğlu'nun çok da böyle gitmesine sıcak bakmıyor ama Hakan Çalhanoğlu diretirse bence Inter Başkanı Marotta da sanki Galatasaray'a gitmesine izin verecek gibi duruyor. Gelişmeleri an be an biz takip etmeye devam edeceğiz. Tabii ki sevgili Galatasaraylılar, sorularınız lütfen sorularda bekliyorum. Yorumlar çok önemli. Kanala abone olmanız çok değerli. Çünkü bu kanal bir anlamda sizin başucu kanalınız durumda. Transfer dönemi 12 Eylül'de kapansa bile Ocak ayı transferleri için Galatasaray'da çalışmalar devam edecek. Ocak ayına kadar olan süreçte de biz de videolarımızı çekeceğiz. Galatasaray'ın Ocak planlaması ile ilgili değerlendirmelerde bulunacağız. Ocak ayında takımdan kimler ayrılabilecek, yeni gelecek oyuncular kimler olacak? Bunlarla ilgili de gün gün sizlerle paylaşımda bulunacağız. Hepinize selamlar, sevgiler, mutlu günler diliyorum.